Evet Şaban abi, Kelon klima kartının arızası bitmiştir. Şu an testi alacağız. Gördüğünüz gibi takıyoruz enerji Şaban abi. Sesi duydun. Kumandayı alıyoruz abi. Gördüğün gibi abi. Kapatıyorum. Enerjiyi çekiyorum. Abi. Tekrar enerji geri taktım. Gördün abi. Çalışıyor. Kartının tamiratı bitmiştir abi. Enerjiyi çektim abi. Ve tekrar taktım abi. Duyduğun gibi. Bitmiştir abi. İstediğin zaman alabilirsiniz.